Line komutunda iki farklı kullanım şekli gördük. Absolute ve relative kullanım. Bu temelde devam edeceğiz. Şu anda line komutunu girdiğimiz zaman, line komutuna tıkladığımızda her yöne hareket edebiliyoruz. Buradaki şu gaz line'ı düzelteyim. Tekrar komuta giriyorum. Her tarafa herhangi bir noktaya tıklayarak herhangi bir yere gidebiliyorum. Şu anda serbest mouse'la tıklayarak şöyle şöyle tıklamalar yapabiliyorum. Şu köşeler yakalanabiliyor. Şu ortalar yakalanabiliyor. Bunları biliyoruz. Buradaki OSNAP özelliği ile buradaki yakalama noktalarını istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. OSNAP özelliğine sağ tıkladığımızda şuradan tane tane açma seçeneğimiz var. Ya da settings ayarlarına girerek hepsini tek seferde, mesela select all diyerek hepsini seçebiliriz ya da clear all diyerek tek tük seçimler yapabiliriz. Ben şimdi select all geçici süre şöyle dursun. Seçip delete dediğimde silebiliyorum. Bu line komutuna girdim. Sağa, sola, yukarı, aşağı sabitleyerek gitmek istiyorum. Yani düz gitmek istiyorum. Ya X yönünde, ya Y yönünde ya da Z yönünde. Ya pardon, Z yönünde demeyelim. X, Y, X artı X eksi şeklinde farklı yönlerde, dört yönde gidebilmek için şurada ortho modu var. Ortho mod F8 ile açılır. İsterseniz şuradaki düğmeye direkt tıklayabilirsiniz. Ya da F8 fonksiyon tuşuna, klavyenin üstündeki F8 tuşuna basabilirsiniz. Klavyenin üzerinde F1, F2, F3, F4 şeklinde 12 tane F12, F10, F11, F12 3 grup var dörderli şekilde. Bu fonksiyon tuşlarının neredeyse her biri bir işe yarıyor AutoCAD'de. Bunları üzerine şöyle geldiğiniz zaman, biraz beklettiğiniz zaman hemen gösteriyor size. Object Snap Tracking, Auto Snap F11 seçeneğinde mevcut. Mesela Snap Mode F9, mesela Grid Mode F7 gibi. Şimdi sağa sola yukarı aşağı sınırlandırılmış hareketler. Sağa doğru mouse'umu çekiyorum. Herhangi bir şeye tıklamadım yani.
En çok yapılan yanlış şudur: tıklamak. Mesela şöyle yanlışlıkla tıklamak. Halbuki komuta gir, bekle. Yani tıklama yapma, bekle. Mouse'la yol göster. Yolu gösterirken de de ki şöyle çek, şöyle elini bırak ve 400'ü yaz. Ondan sonra Enter'a bas. Ne oldu? Çizgi buradan buraya geldi. Enter'a bastık. Yukarı gidelim. 400'e bas. Enter. Ben kare çizmek istiyorum. 400. Enter. Ve son olarak aşağı çekiyorum. 400. Enter. Yani mouse'umu çekiyorum. Kaç girmek istiyorsam 1200 mesela girip Enter'a basıyorum. Bu şekilde kolay bir şekilde çizme alışkanlığı hepimizde olacak. Evet. Bu nedir? İşte bu üçüncü yöntem oluyor. Sabitlenmiş hareketler F orto, F8 orto moduyla onu açarak kullandığımız bir line kullanım komut özelliği diyebiliriz. Bir de polar çizim var. Bu da dördüncü. Üç tane şey saydık şu ana kadar. Absolute, relative, sınırlandırılmış, orta modlu sınırlandırılmış, sadece yatayda ve dikeyde hareket eden çizgi. Son olarak dördüncü olarak şöyle bir yöntem var. Polar yöntem. Açıyı gösteriyorsun, bir de uzunluğu veriyorsun. Line'a giriyoruz. Tıklıyorum. Açıyı gösteriyorum. Diyorum ki 45 derece git. Yani şöyle 45 derece gidiyor. Uzunluğu giriyorum. Şöyle 800 diyorum. Gördüğünüz gibi şu açıyı girdim. 45 derece, 800 uzunluk verdim. Ne oldu? Bu şekilde bir çizim yaptı. Açıyı giriyorum. Küçüktür işareti. 60 derece. Uzunluğu giriyorum. 600. Kullanım tarzımız bu şekilde.